Kapadokya'da bir evin duvarını yıkıyorsunuz ve arkasından koca bir şehir çıkıyor. Yerüstü değil, kat kat uzanan bir yeraltı labirenti. Adı Derinkuyu. Kapadokya'nın yeraltı şehri, yaklaşık seksen beş metre derine iner, birbiriyle bağlantılı çok sayıda kat barındırır. Bazı tahminlere göre on binlerce insanı hayvanlarıyla birlikte sığınacak kadar büyük. Peki nasıl nefes aldı? Dikey havalandırma şaftları ve yüzeye açılan menfezler içeride sürekli hava akımı sağlar. Nasıl korundu? Tüneller bilerek dar, saldırıda boğaz gibi savunma verir. Girişlerde tonlarca ağırlığında yuvarlak taş kapılar kapatılır. Sadece sığınak değil, ahırlar, şaraplıklar, mutfaklar, kilise ve okul odaları da var. Hem de ateş, klima, elektrik olmadan, dahiyane mühendislikle. bin dokuz yüz altmışlarda bir ev tadilatında tesadüfen ortaya çıktı. Sizce Derinkuyu kısa kaçış için mi, yoksa uzun kuşatma için mi planlandı? Yorumlara yazın. Şaşırtıcı tarihe abone olmayı unutmayın.